Herkese günaydınlar, kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi, zili açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bildirimlerim size gelsin diye. Ee, bugün günlerden pazartesi günü kızlara pilav yapıyorum. Ben oruçluyum, dini orucumu tutuyorum. Buradan belirteyim, dini orucumu tutuyorum. otuz altı saatlik yapacağım ama bugün e, otuz altı saatlik benim de oruçlarım var. Onları bırakmıyorum çünkü sağlığım için, yenilenmem için. Kilo verdirir mi verdirmez mi bunu bilemeyeceğim. Bu listeyle birlikte on numara verdirir, bir bakacağız. Ee, bugün e, sabah kahvaltısına e, iki yumurta, yedi zeytin, bol yeşil salata. Ondan sonra e, e, bir dilim ekmek. E, bir de şey var, e, yeşil çay var. Biliyorsunuz ben yeşil çayı e, tüketmiyorum. Tansiyon düşüklüğüm var. Yemek arasında da çay tüketmiyorum. Yemekten yarım saat önce sıvı alımını bitiriyorum. Yemekten de bir buçuk iki saat sonra su içiyorum. En sağlıklısı böyle reflü, mide hastalıkları, bu tür şikayetleriniz varsa bir deneyin, göreceksiniz. Çünkü benim kurallı, ben Ahmet Abbas seviyeleri yaptığım için benim çok e, kurallarım geçerlidir yani. Şu an kan grubuna beslenme de zaten Ahmet Apa'da geçerli. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bu liste sıfır kan grubu için, yani benim kan grubum için. Ee, sizler ne yapacaksınız? Sizler güzelce internetten e, şeye bakacaksınız. E, kan grubunuzun e, zararlı, faydalı, yenilebilecek listelere. Zararlıları yemiyorsunuz. Kilo aldıranlar. Mesela bana bulgur, tahıl ürünleri kilo aldırıyor. A grubuna da e, et kilo aldırıyor. Bunu söyleyeyim. E, o yüzden A gruplarının yemesi iyi değildir. E, et yemeyin deniliyor. Siz ne yapacaksınız A grubu falan? Balık, serbest olan balıklar, tavuk eti e, varsa sizin serbestlerde benim e, listedeki bana verilen listeyi alacaksınız. Kendinize göre et grubunuzu uyarlayacaksınız. Varsa sizin yemeyebileceğiniz e, sebze yemeği varsa orada da o, o şeyi kendiniz uygulayacaksınız. Sebze yemeğini. Listenin miktarı falan hiçbir şekilde değiştirmeyin. Birebir uygulayın. Ne fazla ne de eksik yiyin. Zaten doyurucu bir listedir. Baktınız ki doymuyorsunuz, çok salata yersiniz. E, bu da bir şey yapmaz. E, bir de e, gelen sorular var. Ben hepsine yetişiyorum. İnşallah e, daha da iyi bir konuma geleceğiz bu şeyle birlikte, e, listeyle birlikte. Ben yirmi güne e, niyetlendim. Çünkü benim verilecek kilom var. İdeal kilom elli beş. Bugün Murat Topoğlu'na geçenlerde e, sormuştum millete. Ben de altına yorum yazdım. O da bana hesapladı. Boyumu, kilomu yazdım. E, yaşımı yazdım. elli beş kilo olacağım arkadaşlar. Zaten benim hedef elli beş de ben elli ikide falan tutuyordum. elli beş kilo dedikleri gibi idealimdir. Yani tam yaklaşmıştım. iki kilo, kilo kalmıştı. İçi, ipin ucunu seyreltince E, biraz kilo aldım. Dediğim gibi bu listeyi kendinize göre ayarlayın. Şimdi bu, bu da köy bulguru. Bu arada böyle katıyorum ama ben bulguru yıkamıyorum. Köy bulguru arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim. Ee, biz temiz yapıyoruz. Bu kimin? Eşim, eşim memleketten getiriyor. Kayınvalidem kendi elleriyle yapıyor bunu. Kendi elleriyle yapıyor. Her yıl e, erzaklarımızı eşim de getiriyor. Benim annem de aynı şekilde. E, bakın düğün zeytinim geldi. Yani biz e, doğal besleniyoruz. Elimiz yani köy ürünleri yiyoruz. Satın almak isteyenler e, bana D M'den ulaşabilirler. Vallahi bir ürünle ilgili satın almak istiyorsanız e, D M'den ulaşın. Ben ona göre ileriye dönük satışlarda başlayayım yani diyorum böyle. Hem temiz yaparken de size video çekerim. Güvenilir kaynakta zeytinyağını da bulabiliyorum. Şöyle e, sıcak suyum vardı. Aslında ben e, bulguru kaynatma taraftarı değilim ama çocuklar biraz daha çok bulguru sevsin. Makarna yemektense ben bulgur e, e, pilavı yapıyorum böyle. Biraz salça koyarsam, domatesli zebzeli yaparsam e, on numara oluyor. Bir arkadaş demişti domatesi nerede buluyorsun? Ya pazardan buluyorum, Antep'in her yerinde var, marketlerde köy ürünü. Herkesin yöresi farklıdır. Satılıyor yani arkadaşım, bulmak zor değil. Ben sana yine yorumda cevap vereceğim. E, aklıma gelmişken. Nasıl verdin kilosu? Yine olmazsa size bir e, nasıl kilo verdim? Önceki sonrası resimlerimi falan göstereyim ben size, bir çekeyim. E, anlatayım. Böyle e, güzel. Az bir şey daha böyle. Çok da e, şey yapmak istemiyorum. Ama bu köy bulguruyla markette satılanlar çok farklı. Kullananlar büyük. Herkesin bir köyü var yani. Şöyle tamam. Çocuklara çok güzel e, bir bulgur pilavı yapıyorum. Sürekli makarna istiyorlardı. Vallahi ben onlara bulgur da seviyorlar. Bulgur pilavını alıştıracağım. Biraz lezzetli yaparsanız yiyorlar. İşte salça, onların sevdiği şeyler, e, domates, soslu. Damak yapılarıyla alakalı bir şey. Bakın kaynadı, sıcak su da koydum üzerine. Ben normalde önce suyunu işte şeyini kavuruyorum. Sebzesinin arkasından suyunu arttırıyorum. İyice kaynadıktan sonra bulgur aktarıyorum ama onlar daha bir lezzetli olsun diye böyle yaptım. Ee, bir de Antep benim yörem, eskiden yapardı ama Antepler halen yapıyor. Bu bulgur pilavını bu şekil yaparlardı. Üzerine de hangi yağ olursa olsun güzel bir tane yakarlardı yağı, böyle ısıtırlardı ocakta. İyice bir ısınacak tabii. Pilav demlendikten sonra üzerine ocaktan indirirler pilavı. O yağı da yakarlar. Cos diye var ya böyle üzerine bir gezdirirler o yağı. On numara bir lezzet oluyor. Sağlık açısından sıfır ama lezzet açısından on numara. Sonra bizimkiler sağlık için herkes vazgeçtiler.
Daha bir kolay da geldi bu e, pilavın üzerine şey katmak, yağ katmak. Yani domatesiyle işte salçasıyla kavurmak. Yani öyle şu an bizimkiler herkes ama herkes benim memlekette mesela herkes yapıyordu. Şimdi de yapmıyorlar ama Antep'te halen yapılıyor. Güzelce bulgur pilavın üzerine yağ gezdiriliyor ama on numara bir tadı var. Bunu da söyleyeyim. Akşam yemeğini de e, buradan tekrar akşam listesini de vereyim. Sabah listesi yedi zeytin, iki yumurta, bol yeşillik, bir dilim ekmek, e, bir de yeşil çay. O bir dilim ekmeği ikinci hafta çıkartıyorsunuz. Ben hiç yemiyorum ekmeği. Bunu da söyleyeyim. Akşama da yedi kaşık sebze yemeği, beş kaşık yoğurt, e, salata var, bol salata var mıydı? Onu hatırlamıyorum ama bol salata olmasın. Olsa da bir şey olmaz yani, salatanın ne kalorisi var ki. Böyle bir akşam menüsü sizi bekliyor arkadaşlar. Bol bol yiyin, şifalanın. Kilolarınız bu listeyle kesinlikle gider. Çünkü e, bana veren abla da öyle söylüyor listeyi. Ben de biliyorum gideceğini. on numara gider yani. E, e, kilolar gider. Benim bakalım bünyem bulguru yemiyor. E, ondan sonra e, bulgur olsun, e, ekmek, türevi hiçbir şey yemedim için benim bünye ne yapacak? iki kilo gitti ama bugün tartılmadım, tartılmayacağım. Çünkü tartılınca motivasyon düşüyor. Tartılınca diyorum ki hadi gideyim bir serbest gün falan yapayım ya da işte öğün vereyim falan diye düşünceler kapılan bir insanım. Onu yaparım diye de ben yapmıyorum yani, ya da gevşetir daha çok yerim diye korkuyorum arkadaşlar. Bunun biraz e, şeyini de kısayım, böyle ağır ağır e, kaynasın. Kilo vermek kolay değil. E, bunu hepinizin böyle hayatınıza ağır ağır sokarsınız e, kilo vermeyi. Önce ekmeği, sonra hayatınıza bazı şeyleri çıkartırsınız. Ya da belli bir miktarda tutarsınız o yediklerinizi. Ama en ideal iki öğündür, ben size söyleyeyim. Ara yapmak isterseniz onu da siz yaparsınız aralıklı oruç gibi. Bilemiyorum ama bu liste on numara. Dün meyvemi de yedim. Onu da gösterdim ben size. Ama akşam yemeğini paylaşmadım ama ölçüler hep aynı. Bugün oruçluyum, bakalım e, ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl geçecek. Çünkü bu vücuduma normalde ben otuz altı saatlik oruç tutmadan önce e, bulgur falan yiyordum ama bugün yemiyorum, e, yemedim. E, daha önce de alışkanlığım var, bir direnç kırılsın böyle sanki var ya bu şeylerim çökmüş durumda, gerdanımda çukurluklar var. Bu da kilo verdiğimin kanıtıdır. Kızlar, e, size daha iyi videolar yapacağım. E, sporda hayatıma sokacağım. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yarım saatlik bir egzersizim var. Onu içeride yürüyorum, çekemiyorum, ders çalışıyorum. Bir de ben elli tane squat yapıyorum yani. Gün içi yirmi ya da elli tane her gün düzenli tezgahımda duruyorum, oturup yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim, ağır ağır başlarsınız, sonra ilerletirsiniz. Sonra da internetteki videolar var. Aynur Hanım vallahi jilyan var ya, jilyanı e, ben yaptım. Buradan sana sorumu söyleyeyim yani. Jilyanı şöyle yaptım. Senin soruna ben cevap vereyim. E, diyetsiz e, zayıflanır ki mi ki dedin.
Şimdi zayıflamıyorsun ama inceliyorsun. Ee, bir dokuz santim falan bende bir yok beş santim mi falan o zamanlar bir incelme oldu. üç levelden oluşuyor. Her on günde bir level atlıyorsun. Her gün otuz dakikalık bir video. Ee, zaten bulgur yediğim için bakın beni bulgur kilitleyen bulgurmuş. Bir de bulgurdan çok ben şey yiyordum, yeşil mercimek. O da kilitliyormuş. Yani kilo vermemi e, şey edenler. E, yani benim yememem gerekenler hem taneliler hem de e, kilo verme döneminde e, bulgur, e, tahıl ürünlerini. Onları yiyordum. Ama ben hiç kilo vermedim tartıda. Hep aynıydım, sabittim. Ne bir kilo ne aşağı. Ama bir incelme oldu. beş ya da dokuz on santimlik bir incelme oldu. Ee, sıkılaştım, her gören zayıfladın diyordu, zayıfladın. Yani bir beden incelme oldu, zayıfladın diyorlardı. Hayır, görenler bile e, gör, yani bir on gün önce görüp bir on gün sonra görenler de aynı şekilde. İlk on günde zaten sonucu alıyorsunuz. İlk on gün önemli. Yani bayağı bir sonuç alıyorsunuz. Ondan sonra e, tabii böyle sporları bıraktırdığın zaman vücut şişiyor. Birden pöt diye karnım patladı, bu sefer de kilo mu aldın, kilo mu aldın? Ama yine tartıda kilo aynı ama vücut şişti yani. Öyle diyeyim ben size. Tabii ki yapacağım çünkü ben ince bel bir bel istiyorum. İnce bel. Hedef elli beş ince bel. Ee, ondan sonra zor da beş altı yedi kilo versem zaten hedefime ulaşacağım ama e, gerek böyle beslenerek gerek de açlıkla vereceğim yani o kiloyu. Ee, size güzel sıra, sağlıklı sıra veririm. Kan grubuna göre beslenme şu an çok trend bir şey. Yani benim zaten hayatıma yeni giren, e, varlığını biliyordum ama nasıl besleneceğini bilmiyordum. Yeni yeni araştırıp çok iyi öğreniyorum. Ee, belki önceki videolarımda hatalarım olabilir. Size sonrakilerinde hitap edin. Bazen unutabilirim. Çok güzel Google'dan araştırıyorsunuz. Ben hep okuyorum bunları ona göre. A gruplarına bakın, kilo aldıran yiyeceğin etin olduğunu okudum. Ben sadece internetten okuyorum. Benimki taneli bakliyatlar ve e, bulgur, e, tahıl ürünleri, buğday, ekmek falan. Bir de yumurta, e, metabolizmam yavaşlıyor. Bunlar çok önemli. Tiroidlerim de e, geç çalıştığı için bakın iyotlu tuz aldım. Burada zeytinyağım var. Mutfağı düzenleyeceğim. Şu an orada ben bir tane e, iki yağdanlık alacağım. İkisi de biraz büyük olacak. Çünkü ben e, sürekli yağdanlığa yağ doldurmayı sevmeyenlerdenim. E, bir de çok kullanıyorum yani ben hep tencere yemeğim pişer, hep e, bol kullanırım, bol yemek yapan bir elim öyle, bol yemek yapıyorum. Hem çocuklarım doyuyor, hem gelen misafirler doyuyor, hem de benim gözüm yemesem bile gözüm doyuyor yani, öyle diyeyim. E, neyse kızlar, e, ben müsaade etsin biraz da canlı yayın açacağım. Sonra görüşürüz. Kızlar, ben size e, dünkü annemin getirdiği
Zeytinler.
Zeytinleri göstermek istiyorum. Aslında bu yağlıkmış. Küçükler böyle oluyormuş. Ben bunları böyle güzel temizleyeceğim, ayıklayacağım. Böyle bak gördüğünüz gibi aparatım da var. Şöyle göstereyim.
Evet, biz ve bir şişenin içine koyuyor.
Evet, bu böyle bu şekil buna dolduruyorum. Ee, o şekil yani üzerine koyuyorum daha kolay düşmesi için. Bunları da ben hep kızımdan öğreniyorum. Eşimden <laughs> öğreniyorum. Ben bugüne kadar hiç aklım yoktu. Hep işin zoruna kaçardım. Hayatımı pratikleşen şeyleri onlardan öğreniyorum. Mesela benim bir tane tripodum var. Ee, eşim yani ama kızımdan öğrendim. Su şişesini güzel e, ayakları kırıldı. Artık çöpe gidecekti yani. Benden e, kızımın hep etkinlik yapardı. Aklıma geldi. Ya dedim kızım böyle şeyler yapıyor. Ben de geleyim de dedim. Su şişesini yapayım. Bir batırdım işte bir e, ke- şeyle kestim bıçakla içine de şey oturtturdum. Tripodumu. Son baktım düşüyor. Sonra neyse dedim taş getireyim. Balkonda taş vardı işte fıstık öyle ceviz falan kırdım, badem kırdım. Onu da getirip içine koydum. on numara yerleştirdim tabii kestim bir şeyle. on numara bir tripod oldu. Hatta daha yükseltmeyi, geliştirmeyi de düşünüyorum. Ve sizlere bu şekil yayın yapıyoruz. Şöyle e, göstereyim ben.
Ve ben de seçiyorum annemle.
Evet.
Güzellerini ben seçiyorum.
Akşam yemeğinde e, bir bakayım arkadaşlar ona ya. Evet kızlar, akşam yemeğimizde de kızım da orada e, şey yapıyor, seçiyor. Akşam yemeğimizde yedi kaşık zeytinyağlı sebze yemeği, beş kaşık yoğurt, bir dilim e, buğday ekmeği, yanında salata, bol salata olacak arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Yine sıralamasına göre söyleyeyim. Şimdi biraz karıştırdım da şeyi karıştırdım sıralamayı. yedi kaşık zeytinyağlı e, sebze yemeği. Kendinize şifalı olanı tercih edin. Hangi kan grubunuz olursa olsun yenilebilecekleri, faydalı olanları. yedi kaşık zeytinyağlı sebze yemeği, beş kaşık yoğurt, salata, yeşil, yeşilliklerle yapılmış bir yeşil salata. Yanında da ekmek, bir dilim ekmek. Ekmek ölçüsünü internetten de bakabilirsiniz. Ne kadar yenecek yemek isteyenler, ben yemiyorum. Hatta bugün otuz altı saatlik oruç yapacağım. Çünkü ben kendime alıştırmışım otuz altı saatlik oruca. Ne göz kararması ne bir şey. Hiçbir şey yok. Bu arada da hoca ezan veriyor. Ben bir iftarımı açayım ya. Hocamız ezan verdi. Ay çöpe atacaktım. Şöyle bir bardak suyumu getirmek istiyorum. Sizlerle içmek istiyorum.
Susamadım arkadaşlar. Gerçekten hani susama var. Hafif bir göz kararmam kalktığım için oldu. Hani bir kakış yaptım. Ee, hoca ezanı bitirirse içeceğim. Dediğim gibi güzel öğünüzü yersiniz. Arkasında da ister e, kan grubunuza göre hangi e, içecekler serbest onları için kahve ise kahve, çaysa çay. Bu sıfır kan grubu için oluşturulmuş bir tane. E, maden suyu bana e, faydalı. Mesela ben maden suyu içebilirim. Ama siyah çay önerilmiyor ama ben çayımı demledim. Günah <laughs> benden gitti çünkü ben dayanamam yani. Çaysız benim için hayat yok. Neden ben alıştırmışım vücudu? Ya çay da benim zevkim ya. Vallahi ya. Aslında sıfırlar. Burada da defalarca hatırlatıyorum ki sıfır takip edip de içmesin, içmek istemezsin. Türk kahvesi ve şey içmiyor. Ee, çay, siyah çay zararlı grubunda. İçmiyoruz arkadaşlar. Biraz iradeli olun, kendinizi deyin ki ya bu kadın yapıyor, her gün gidip bunu izleyelim. Ee, ne yemiş, ne içmiş, kilo vermiş mi? <laughs> Sonra ben vermeyince bana deyin kelini ilacı olsa kafasına sürer. Yani sen önce kendini zayıfla sonra bizi zayıflat diye bu listeyle. Ama bu listeyle her yapan kilo veriyor. Her, annem oradan kalkar mısın, sen çok böyle gürültü yapıyorsun. Her yapan kilo veriyor, her yapan kilo veriyor, her yapan kilo veriyor arkadaşlar. Ee, o yüzden siz yapın. Kızım da dikkatimi dağıtıyor. O burada şey yaparken benim dikkatim dağılıyor. Bak bunlarla karıştırma. Ee, dikkatim dağılıyor. O yüzden ona takılıyorum. Şimdi Antep'te bir de şey var. E, bu zeytinyağı, yeşil zeytin var. Bunu güzel salçayla birlikte kavuruyorsunuz. Sarımsak salçalı. Güzel kırılmış tabii. Güzel yiyorsunuz. Ondan da yaptırtacağım inşallah. Ya da ben alırım böyle e, güzel bir şekilde çocuklarıma yedirtirim. Çünkü onlar seviyor, eşim seviyor. Bol çeşitimiz olsun. Ee, böyle güzel çeşitlerimiz olsun. Halıları yıkamaya vereceğim. Onları da bir an önce toplayacağım. Hava soğumadan e, kurusunlar. Mutfağa da yeni halı almayı düşünüyorum. E, şekil şeval. Zaten mutfak mas masamı aldım. Alacağım yani, onu belirleyeceğim.
Evet, bir geçen gün dün
Neyse arkadaşlar, e, bugün yemek yemiyorum. Yemediğim için bu paylaşımları yaptım. Ee, ne yapalım? Ev halkının da size yemeğini göstereceğim. Şimdi bana yine kötü yorum yapanlar olacak. <laughs> Olsun. Bunu ısıttım, öyle e, bir sos yaptım. Konserve sosum vardı. Şey, kendi konserve dedim de kendimi yazda yaptım. Kekikli, sarımsaklı, e, karabiberli güzel bir sos. Şöyle düzenli kapatıyorum ki bu arada bunu güzel ısıtım. Kızartma üzerine dökeceğim. Bir de onların bulgur pilavı vardı.
Ben yemiyorum. Bak canım bile istemiyor. Bak orucumu açmam gerekiyor ama yemiyorum işte. Bu da e, şeyim, çayım. Ben çay içeceğim. Günü öyle kapatacağım. E, şu tezgah düzelecek. Şöyle bir görüntüsü var. Orayı böyle bir görüntü yapacağım. Çünkü geçen e, bir Ahmet ürünleri almıştım. Yukarı sığmayanlar var. Onları alta alacağım. İleride daha dekoratif hale getireceğim. Çünkü hiçbir züccaciyeye gitmiyorum. Bir de limon ağacımı almayı düşünüyorum. Onda da güzel sunumlar yaparım size. Ya böyle arkadaşlar. E, üçüncü günde böyle bitti. Üçüncü video muydu? Hayır, bu e, dördüncü gün böyle bitti. Videolarda karıştırıyorum. Üçüncü geliyor. Bugün dördüncü gün. Dört gün. Kaldı benim on altı gün. Kendinize iyi bakın. Bugünkü vlog da böyle oldu. Beni affedin. E, çünkü oruçluyum. Görüşmek üzere. Ha, sporlarımızı yapmayı unutmuyoruz kızlar. Ne yaparsanız yapın spor yapıyorsunuz. Sporsuz zayıflanır mı? Evet zayıflanır ama vücut sarkar. Daha geç zayıflarsınız. Kas kütleniz artar. Önemli olan yağ oranını düşürmektir. İnce görünmektir de sağlıyor zaten spor. Kendinize iyi bakın.